Herkese merhabalar. Ee, bir teknik aksaklık oldu en başta, kusura bakmayın. Ee, Gaziantep Üniversitesi Böbrek Nakli Akademisi'nin düzenlediği webinar toplantılarında bugün de benim anlatacağım konu kronik böbrek yetmezliği olan çocuklarda yaşam kalitesi ve büyüme gelişiminin en iyi çözümü böbrek nakli. Aslında bu konuya iki soru ve iki cevapla başlamak istiyorum. Hastalık nedir diye sormuşlar. Oyun oynayamamak, diyet yapmak, diyalize girmek, istediğim yere gidememek diye cevap vermiş nakil olan Murat, on bir yaşındaki Murat. Diğer bir soru, sen doktor olsaydın ne yapardın diye sorulduğunda kimseyi diyalize almaz, onun yerine hemen bir böbrek olurdum diye cevap vermiş nakil olduktan sonra on iki yaşındaki Mahmut. Glomerüler filtrasyon hızının on beşin altına düştüğü son dönem böbrek yetmezliği tedavi seçenekleri içerisinde bazı seçeneklerde çocuklara tercih ediyoruz. Normalde ilk etapta direkt böbrek nakli yapma şansımız olmayan hastalarda bir diyaliz seçeneği yapmamız gerekiyor ve bu seçenekte genellikle tıbbi ve psikososyal faydaları nedeniyle periton diyalizi olmaktadır. Bunun dışında diğer bir yöntem de hemodiyaliz. Ayrıyeten böbrek nakli tabii ki hepimizin istediği ve sonuçta çocuklara yapmak istediğimiz gerçek bir böbrek yerine koyma tedavisidir. Peki neden böbrek nakli? Aslında bunu neden böbrek nakli olduğunu, böbrek naklinin bazı faydalarından bahsederek başlayabiliriz. Diyaliz yöntemleri en iyi şartlarda sağlıklı bir insanın iki böbreğinin yaptığı işi yüzde on beş yapabilecekken böbrek nakli ile bu on katı kadar sağlanabilmektedir. Başarılı böbrek naklinde diyaliz tedavilerinde olduğu gibi diyaliz tedavilerinde olduğu gibi böbrek fonksiyonlarından bazıları değil tamamı yerine getirilir. E, diyaliz süresi uzadıkça oluşabilecek kalp sorunları ve dolaşım bozuklukları engellenmiş olur. E, böbrek naklinin faydalarına devam edecek olursak aslında hastalar yaşam sürelerini üç kat daha arttırabiliyoruz hastaların. Bilişsel fonksiyonları artıyor. Diyalizde olduklarından çok daha enerjik ve iyi hissediyorlar. Diyaliz bağımlılığından kurtulmuş oluyorlar. İçtikleri ilaç miktarı azalmış oluyor. Beslenme ve su serbestliği sağlanmış oluyor. Okul devamını sağlamak daha mümkün. Mobiliteleri artıyor bu hastaların. Beden eğitimi derslerine rahatlıkla katılabiliyorlar. Kamplara katılabiliyorlar. Arkadaşlarının evinde kalabiliyorlar. Tatile gitme daha rahat oluyor. Daha iyi büyüyorlar. Büyüdüklerinde iş sahibi olabiliyor, evlenebiliyor ve çocuk sahibi olabiliyorlar.
Nakilden sonra takılan böbrek fonksiyonlarını kaybetse bile e, hiçbir şey için geç değil, hastanın hem tekrar diyalize dönebilme hem de ikinci defa nakil olabilme şansı var. Uzun vadede diyaliz tedavisinden daha ucuz olduğu için ülke ekonomisine katkı sağladığı da aşikar. Hem tüm böbrek fonksiyonları yerine getirildiğinden hem de hastalar için sürekli diyaliz işlemlerinin oluşturduğu fiziksel ve psikolojik zorluklar ortadan kalktığından dolayı yaşam kalitesi daha iyi sağlanmış oluyor. Yani böbrek nakli yaşam kalitesini artırır. Ee, Kayseri'den yapılan bir çok güzel bir çalışmada e, diyaliz altındaki hastaların ve annelerinin, ailelerinin e, yaşam kalitelerinin hangi pozisyonda olduğu bazı sorulara verdikleri cevaplarla anlaşılıyor aslında. Onlardan birkaç tanesini getirdim size. Mesela bir anne, dokuz yaşındaki çocuğun annesi, işte benim büyük bir kızım var, onunla ilgilenemiyorum. Öncelikle bu geliyor. İlgilensem de o kadar ilgi olmuyor. Onun biraz bunu kıskanma durumu oluyor. Hani bir de ergenlik dönemine girdiği için ama yine de üzülüyor ve anlayış gösteriyor. Diğer bir anne, çocuğu sekiz yıldır diyaliz tedavisi gören anne, tabii nasıl diyeyim, her şey değişiyor. El ailesiyle bir yere gidiyor, sen yaşantını kısıtlıyorsun, gidemiyorsun, gitme şansın yok. Nasıl yok? Belirli saatte diyalizin var, birini götürsen birini götüremezsin gittiğin yere. Gerçekten bugüne geldik ama hala bir çok eksiklik var. Bunu mümkün değil tamamlayamazsın. Nasıl tamamlayamazsın? Biz iki çocuk, anne, baba, dört kişi, nadir bir piknik, sosyal faaliyet mümkün değil. Diğer bir anne de ona göre yaşıyoruz. Diyaliz saatlerinde tüm işlerimizi bıraktı, iş değiştirdi. Ben evden çok fazla bir yere gidemem. Öyle işte diyor ve kendi duygularını paylaşıyor anneler. Aynı e, şekilde çocukların da hastalığıyla ilişkin yaşadığı güçlükleri ifade eden bazı cümleler var. Onlar da çok çarpıcı. on yedi yaşında diyaliz olan bir hasta ilk diyalize girdiğinde üzüldüğünü, kendinden nefret ettiğini, bu hastalığa neden yakalandığını anlayamadığını, ondan dolayı keşke buraya gelmeseydim de neden bu hastalık beni buldu diye sorguluyor duruyor. Yine de şükrettim diyor. Böbrek var, kanser değilim, çaresi varmış dedim diyor. Diğer sekiz yıldır diyaliz tedavi alan bir çocuk, korktum, karnımdan hortum çıkıyordu, acıyordu diyor ilk diyaliz anını paylaşırken. Öyle yatıyordum, karnımdan su girip çıkıyordu. Neydi bu bilmiyordum, merak ediyordum. Zamanla ona da alıştım. Organım gibi oldu, o benden bir parça gibi oldu diyor. on yaşındaki bir diğer hasta, ben bazen okula gidemiyorum, buraya geliyorum. Arkadaşlarıma bakıyordum, çok mutlulardı. Böbrekleri vardı, kendime bakıyorum, çok üzülüyorum diyor. Yine diğer bir hasta okula gidemediğinden not, e, ve notlarının düştüğünden bahsediyor. on iki yaşındaki diyaliz olan diğer bir çocuk da arkadaşlarıyla oynayamadığından bahsediyor. Futbolu pek oynayamamış.
Üç yıldır diyaliz tedavisi alan diğer bir hasta, spor dersi vardı, ben hiçbir şey yapamıyordum, oturuyordum diye bahsediyor duygularını. Ve sekiz yıldır diyaliz tedavisi alan diğer bir çocuk da okulum kısıtlandı. Yemek önemli değil zaten. Yapmak istediklerim kısıtlandı. Mesela yüzmek isterdim, yüzemedim. Tatile gitmek isterdim, gidemedim. Ressam olmak isterdim, onu da olamadım diye bahsediyor. Bu şekilde çocukların kendi kurdukları cümleler, annelerinin kurdukları cümleler aslında diyaliz altındayken ne kadar güçlükler çektiklerini bize apaçık ortaya koyuyor. Ve bazı faktörler, pek çok faktör yaşam kalitesine olumsuz etki ediyor. Şöyle ki, çok sıkı yaşam tarzı değişiklikleri, diyet tedavisi, sık aralıklarla hastane kontrolleri, eşlik eden fiziksel problemler, eşlik eden psikososyal problemler, ölüm korkusu, arkadaş ilişkilerinde bozulma, okul başarısızlıkları, uyku bozuklukları, ergenlerde ileride işsiz kalma, evlenememe korkusu, tedaviye uyum güçlükleri, bütün faktörlerin hepsi çocuklarda, hastalarda yaşam kalitesini olumsuz etkilemeye neden oluyor. Nakilden sonra bazı sorular soruyor Çağrı, yedi yaşındaki hasta. Şöyle diyor, artık istediğim kadar su içebilecek miyim? Bu muzun hepsini yiyebilecek miyim? Çikolatayı istediğim kadar yiyebilecek miyim? Muz ve çikolatayı aynı gün yiyebilecek miyim? Boyum daha fazla uzayabilecek mi? Artık haftalık iğnelerim yapılmayacak mı? Evet, böbrek nakli bir çocuğun muz ve çikolatayı aynı gün yiyebilme özgürlüğüdür diyoruz. on bir yaşında diğer bir hasta nakilden sonra çok mutlu olduğundan bahsediyor. Bütün insanların bağış yapması bu durumda olan hastalara yardımcı olacağından bahsediyor. Hastalıktan önce çok zorlanıyordum. Oyun oynarken yarıda bırakıp diyalize giriyordum. Şimdi çok rahat olacağım. Kendimi çok iyi hissediyorum diye açıklıyor. Ve biz de diyoruz ki arkadaşlarıyla rahatlıkla oyun oynayabilme özgürlüğüdür böbrek nakli. on üç yaşındaki diğer bir hasta nakilden sonra duygularını şöyle ifade ediyor. Nakil olacağımı duyduğumda şaşırdım, çok heyecanlandım, mutlu oldum. Artık gezebileceğim, diyaliz saatlerim olmayacak diye sevindim. Böbrek nakledilince diyalizim kesildi. Diyalizden dolayı zor uyuyordum. Şimdi ise rahat rahat uyuyup gezebiliyorum diyor. Yani böbrek nakli bir çocuğun rahat uyuyabilme özgürlüğüdür. beş yaşındaki hastanın annesi de nakilden sonra kadavradan nakil olabileceği haberi gelince çok sevindiğini ifade ederek duygularını paylaşıyor. Zor günler geçirdik diyor. Hastalık son döneme girdiğinde önce günde dört beş kez diyaliz yapıyorduk. Daha sonra evde on dört saat boyunca diyalize girmeye başladı. Tabii ki çocuk olduğu için dışarı çıkmak, koşmak, yürümek istiyordu. Ama çabuk yoruluyordu. Ağrıları vardı. İlaçları olduğu için sıkıntılar yaşıyorduk. Şimdi çok mutluyuz, ağrıları kalmadı diyor. Ve biz de diyoruz ki bir çocuğun ağrısız yaşayabilme özgürlüğüdür böbrek nakli. yedi yaşındaki hastanın annesi artık benim kızım da arkadaşlarıyla gönlünce koşup oynayabilecek diyor. Onun yeniden hayata dönüşü hayatım boyunca alabileceğim en güzel anneler günü hediyesi olduğu e, diye bahsediyor. Ve biz de diyoruz ki bir çocuğun rahatlıkla koşup oynayabilme özgürlüğüdür böbrek nakli.
E, literatürde de aslında e, bu yaşam kalitesine nasıl etki ettiğini ifade eden pek çok sayıda e, yazı var. E, mesela adolesanlar arasında yapılan bir çalışmada adolesanların nakil sonrası kurdukları cümleler e, yaşam kalitesinin nasıl değiştiğini bize apaçık ortaya koyuyor. Sorulan adolesanlar e, sorulan sorulara şöyle cevap vermişler. Artık arkadaşlarımda kalabiliyorum. Artık arkadaşlarımla dışarıda yemek yiyebiliyorum. Kendimi daha güzel, yakışıklı hissediyorum. Artık bir erkek ya da kız arkadaşım var. Üniversiteye gidebileceğim, istediğim her şeyi yiyebiliyorum. Spor yapabiliyorum. Eskiden sabah kalktığımda kendimi hep hasta hissederdim. Şimdi daha enerjiyim. Diyalizdeyken sınıfta hep uykum gelirdi. Şimdi daha enerjiyim. Artık başım ağrımıyor. Kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Bu cümlelerin hepsi nakilden sonra hayatlarının ne kadar değiştiğini gösteriyor. E, literatürde yani aslında hastaların bu cümleleri bizim onların e, yaşam kalitelerinin nasıl değiştiğini apaçık ortaya e, koymalarına ve bizim onları anlamamıza neden oluyor. Fakat literatürde bunları biraz daha objektif bir şekilde veri olarak sunabilmek için e, yaşam kalite skorları belirlenerek e, bu kalite skorları uygulanmış hastalara e, ve bunlar üzerinden de bazı çalışmalar yapılmış. Bunlardan biri on iki Pediatrik Nefroloji Merkezi'nden geliyor. E, sadece diyaliz olan ya da diyaliz olmayan böbrek yetmezliği hastalarını içeriyor bu çalışma ve tüm kronik böbrek yetmezliği hastalarının bu yaşam kalite skorlarının, sağlık ilişkili yaşam kalite skorlarının normal popülasyonla karşılaştırıldığında düşük olduğu belirtiliyor. Diğer bir çalışma e, yine bir skala uygulayarak genel yorgunluk, böbrek hastalığı hakkındaki düşünceler, tedavi problemleri, aile ve arkadaş ilişkileri, endişe, algılanan fiziksel görünüm, iletişim gibi faktörleri değerlendiriyor. Kronik böbrek yetmezliği çocuklar ve onların ebeveynlerinin yaşam kalite skorlarının sağlıklı olanlara göre daha düşük olduğu, renal transplant olan çocuklar ve onların ebeveynlerinin yaşam kalite skorlarının ise diyaliz olan hasta ve ebeveynlere göre daha yüksek olduğunu buluyorlar. Türkiye'den yapılan bir çalışma on bir merkez katılmış ve bu kesitsel çalışmada fiziksel iyi olma, emosyonel iyi olma, benlik saygısı, ev konforu iyiliği, arkadaşlarla iyi olma, okul ile iyi olma gibi kriterler değerlendirilmiş. Hem diyaliz, hem nakil hastaları, hem sağlıklı çocuklar, hem de bunların ebeveynleri değerlendirilmiş. Ve bunların sonunda transplant olanların e, yaşam kalite skorlarının diyaliz olanlara göre daha yüksek olduğu, okuldan ayrılma oranlarının diyaliz hastalarında daha fazla olduğu, transplant öncesi diyaliz süresi ne kadar kısa ise okul katılımının da o kadar iyi olduğu. Yani diyaliz ne kadar kısa süreli olursa prognoz çok daha iyi oluyor.
Diğer bir çalışmada yine sağlıklı e, hastalar, sağlıklı bir grupla son dönem böbrek yetmezliği olan hastalar arasında yapılmış. Yine bu hasta grubunda da diyaliz, periton diyalizi, hemodiyaliz ve transplant hastaları mevcut. Transplant hastalarının ve ebeveynlerin skorlarının diyaliz hastalarına göre daha iyi olduğu bu çalışmalarda da gösterilmiş. Bunun gibi pek çok çalışma yine aynı şekilde nakil hastalarının diyaliz hastalarından daha iyi skora sahip olduğunu vurgulamış. Bugünkü konumuzun diğer bir e, unsuru da böbrek naklinin büyümeye iyi geldiği. Bundan bahsedecek olursak. Kronik böbrek yetmezliğinde büyüme yetersizliği nedenleri e, genel olarak çocukların yetersiz beslenmesi ve malnütrisyona uğramasıdır. Aynı zamanda böbreği iyi çalışamadığı için bazı problemler de büyüme geriliğine yol açmaktadır. Mesela metabolik asidoz gelişmekte bu hastalarda, sıvı, e, sıvı elektrolit bozuklukları olmakta, hormonal bozukluklar oluşmakta, üremik toksinler etki etmekte, anemi oluşmakta, kemik hastalığı, renal osteodistrofi olmakta ve e, diyaliz öncesinde kullanmak zorunda kaldığı, uzun süre kullanmak zorunda kaldığı steroid gibi ilaç yan etkilerine maruz kalmakta. Ve bütün bu faktörler kronik böbrek yetmezliğinde büyüme yetersizliği nedeni olarak karşımıza çıkmakta. Malnütrisyon dolaşımdaki artan sitokinler ile kronik sistemik inflamatuar yanıta neden olduğu için hastalarda iştahsızlık yapıyor. Diyaliz sıvısının yarattığı artmış intraperitoneal basınca bağlı iştahsızlık ve ergen, erken e, doygunluk hissi de yine malnütrisyona neden oluyor. Üre ve kreatinin artması, iştahsızlık, bulantı, kusma yapıyor. E, gastrointestinal motilitenin azalmış olması, gastroözofajal reflüye bağlı gelişen beslenme bozuklukları ve kusma, diyalizatla her ne kadar zararlı maddeler atıldığı gibi amino asit, vitamin ve esansiyel elementlerin kaybının da oluşması nedeniyle, asidoza bağlı katabolizma nedeniyle, hemodiyaliz hastalarında yoğun diyet sınırlaması nedeniyle malnütrisyon kaçınılmaz olmakta. Diğer bir büyümeyi bozan faktör metabolik asidoz. Azalmış amonyak sentezi, bikarbonat emilimi azalması ve net asit atılımındaki azalma nedeniyle metabolik asidoz gelişiyor böbrek yetmezliği olan hastalarda ve sonuçta asidozda büyüme faktörleri daha az miktarda üretilmekte. Nedir bu büyüme faktörleri? Büyüme hormonu, insülin growth factor bir. Büyüme faktörlerinin hedef hücrelere bağlanma yerlerinin sayısı da azalmakta ve asidozu düzeltmek için kemik tampon sistemi devreye girdiği için kemik rezorpsiyonu oluşmakta. Bu da indirekt olarak büyüme geriliğine yol açmaktadır. Temel hormonal bozukluk growth hormon direncidir. Yani hastalarda büyüme hormonuna karşı bir direnç var. Büyüme hormonu yeteri sayı, miktarda olduğu halde bir direnç gelişiyor reseptör düzeyinde. Insulin-like growth factor azalıyor ve insulin-like growth factor binding proteinlerde anormallikler meydana gelebiliyor. Aynı zamanda oluşan hipotiroidi de bu hastada hormonal bozukluklara yol açmaktadır.
Peki büyüme geriliğini nasıl azaltabiliriz biz? E, nakil öncesi dönemde üremiye karşı agresif tedavi yapmak gerekir. Ne kadar çok üremiye maruz kalırsa bu hastaların büyümesi o kadar bozulmaktadır. E, beslenmenin düzenlenerek yeterli kalorinin verilmesi, iyi beslemek, anemiyi düzeltmek, asidozu düzeltmek, kemik hastalığını yani renal osteodistrofiyi düzeltmek gerekmekte. Bunlar yetersiz olduğunda büyüme hormonu tedavisi uygulanan hastalar da var. Ancak bu yaklaşımlarla kronik böbrek yetmezliğinin büyüme üzerine etkileri yeterli olarak düzeltilememektedir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Büyüme geriliğini kalıcı olarak düzeltmenin tek yolu böbrek naklidir. Mümkünse de preemptif nakildir. Yani henüz diyalize girmeden hastaları nakile hazırlamak ve nakil yapmak çocukları büyümesini düzeltmektedir. Yapılan çalışmalar özellikle altı yaştan önce küçük yaşta nakil olanlarda büyüme eğrisinin daha iyi düzeldiği, boylarının daha iyi uzadığı söylenmektedir. Bununla ilgili de literatürde çok sayıda çalışma var. Bu çalışmalardan birisi Türkiye'den e, prediyaliz, yani diyaliz olmadan önceki hastalarda, periton diyalizi ve hemodiyaliz hastalarında yapılmış bir çalışma. Kronik böbrek yetmezliği çocuğa tatmin edici erişkin final boya ulaşma şansı tanımada gerekli koşulun mümkün olan en kısa zamanda transplantasyon programı başlatılması ile ilgili bir sonuca varmışlar. Bunun da nedeni diyalizin birinci yılında boy standart sapma, deviyasyon skorları farklı olmasa bile ikinci yıldan itibaren prediyaliz grubunda anlamlı olarak boy S D S değerlerinin yüksek olduğu, yani diyaliz olmayan grupta boyların daha iyi olduğu, periton diyalizi ve hemodiyaliz grubunda ise anlamlı olarak düşük olduğu saptanmış. Diğer bir çalışma otuz yedi kronik böbrek yetmezliği hastasını içeriyor. Bunların e, büyüme ve final boy uzunluğu değerlendiriliyor. Puberteden önce nakil olanlarda standartize boy, puberte sonrası nakil olanlara göre daha fazla arttığı e, gösteriliyor. Aynı zamanda renal transplanta kadar geçen sürenin uzunluğu ve önceden var olan boy kısalığı derecesiyle ilişkili olduğu düşünülüyor. Yani nakile kadar ne kadar uzun zaman geçerse boy kısalığı o kadar fazla olmakta. Bu yüzden de daha erken nakil öneriliyor. Yine literatürden e, çalışma on beş yaşından önce transplant olan hastalar e, arasında yapılmış ve altmış üç çocuk alınmış. Retrospektif olarak değerlendirildiğinde diyalize başlandığı boy ile diyalizin süresinin nakil arasındaki boyu etkileyen e, önemli değişkenler olduğu vurgulanmış. Çocuklarda boy S D S değerinin tanıdan diyaliz başlayana kadar geçen süredeki oranı diyaliz başladıktan sonra bayağı bir azaldığı, sıfır nokta sekizden sıfır nokta dörde düştüğü gösterilmiş.
Bir kohort çalışmada da, geniş çaplı bir kohort çalışmada da yine üç yüz seksen dokuz renal transplant hastası çalışmaya alındığında son dönem böbrek yetmezlikli hastaların orantısız bir boy kısalığı olduğunu göstermişler ve renal transplant olanlarda standartize boy uzunluğunun ve total beden boyunun artmaya devam ettiğini, yani nakil olduktan sonra büyümenin devam ettiğini vurgulamışlardır. Hep böbrek nakli diyoruz. Evet, çocuklarda bu faktörlerin iyileşebilmesi, yaşam kalitelerinin düzeltilebilmesi, büyümelerin düzelebilmesi için böbrek nakli şart. Aslında Türkiye genel olarak şu mavi e, sütunla gösterilen Türkiye, e, genel olarak nakil yapan böbrek e, nakli yapılan e, ülkeler arasında bayağı üst seviyede. Yani nakil konusunda e, bayağı e, üst sayıda hastalarla nakil yapılması konusunda m, ilerlemeler mevcut. E, üstelik son on yılda nakil yapılan e, ve nakil sayısı artan e, ülkeler içerisinde e, Türkiye'de bu on ülke içerisinde bulunmakta. Ancak dünyada canlıdan yapılan böbrek nakillerine baktığımızda Türkiye'nin sayısının ne kadar yüksek olduğu görülmekte. İlk sırada Türkiye var. Ee, mesela İtalya en son sırada canlı nakilde. Ee, buna karşılık kadavra naklinde Türkiye'nin en son sırada olduğunu görmekteyiz. Çünkü e, Türkiye'de maalesef e, kadavra donör sayısı çok düşük. Avrupa'da organ e, naklinin nasıl olduğu bakıldığında Türkiye'nin en son iki bin on yedideki bir derlemede e, bu milyon başına düşen kadavra donör sayısının altı nokta dokuz, e, İspanya'nın kırk yedi olduğu vurgulanmış. İspanya bu konuda Avrupa'daki en e, ileri seviyedeki ülke kadavra nakillerini arttırmak açısından. Aslında tüm ülke her kurumuyla e, organ bağışını destekleyecek çalışmalarda bulunduğu için bu kadar başarılı olduğu düşünülmekte. Mesela İspanya'da e, kadavra listesine alınan bir hastanın bir hafta on gün içerisinde böbrek çıkma olasılığı çok yüksek. Türkiye'de e, çok fazla sayıda organ beklenmekte. En fazla da böbrek beklenmekte. yirmi iki bin dokuz yüz iki en son rakamlar. E, Türkiye'de ve dünyada binlerce çocuk kronik böbrek yetmezliği nedeniyle organ nakli olabilmek için sıra beklemektedirler. Ancak Türkiye'deki organ bağışı oranı yetersiz olduğu için beklenen süre bazen yılları bulmaktadır. Ülkemizde yetişkin böbrek naklinin aksine çocuklarda böbrek nakli oranları maalesef gereksinimin altındadır.
sıfır on dokuz yaş grubunda değerlendirildiğinde böbrek nakli oranı sadece yüzde sekiz nokta beş olarak saptanmış. Geri kalan oran yetişkin nakli olarak değerlendirilmiştir. Yani bizim aslında böbrek nakil oranlarımızı arttırmamız gerekiyor. Son söz olarak ilk başlangıçta kullandığımız başlığı kullanabiliriz. Kronik böbrek yetmezliği olan çocuklarda yaşam kalitesi ve büyüme gelişmenin en iyi çözümü erken yapılan böbrek naklidir. Bunun için de organ bağışını arttırmamız gerekiyor. Organ bağışla, hayat kurtar. Çok teşekkür ediyorum.